Selam bahis severler, Tahmin Store kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün sizlere yirmi altı Ağustos Cuma maçlarından bahsedeceğim. Ee, videoyu geçmeden önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Videoyu beğenip bildirimleri açıyoruz. Neden? Çünkü ayın birinden itibaren Telegram'a geçip orada canlı maçlar da vermeye başlayacağız. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Evet arkadaşlar, bugün on bir tane maç seçtik. üç tanesi İrfan Tino'nun tahmini, sekiz tanesi benim tahminim olacak. Ama baştan uyarayım, Cuma günleri çok sürpriz oluyor. Kuponlarınızda az misli oynamanızı tavsiye ederim. Ee, çok fazla basmadan, çok abanmadan az miktarlarda oynayalım. Ee, bugün sürprize gidelim. dört maç yazalım mesela, beş maç yazalım ama az oynayalım. İlk maçımız arkadaşlar İrfan Tino'nun tahmini olacak. Avusturya ikinci liginden vermiş. Liefering Sturm Graz maçı arkadaşlar. Bu maça tahmini üst olmuş. bir kırk dört oranı var. Avusturya ikinci ligi zaten bol gollü geçen bir lig. Ee, Avusturya birde de öyle ama Avusturya ikide de aynı şekilde e, bol gollü maçlar izliyoruz. Sturm Graz zaten minimum iki gol yiyor neredeyse. Geçen hafta da iki gol yemiş kendi evinde. Ondan önce de deplasmanda beş iki kazanmış. Yani Sturm Graz e, Liefering'e göre daha iyi, iyi durumda. E, zaten ligin beşinci haftası, daha yeni haftalar ama e, üst oynamanızı tavsiye etmiş. Böyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İkinci maçımız arkadaşlar yine İrfan Tino'nun tahmini olacak. Almanya Bundesliga ikiden vermiş. E, Arminia Bielefeld'le Braunschweig e, maçını, maçını vermiş arkadaşlar. E, maça bir önermiş sizlere. E, bir yetmiş oranı var. Arminia Bielefeld'in kazanacağını düşünüyor burada. E, Braunschweig zaten kötü durumda, son sırada. Arminia Bielefeld de onun üstünde. Ama bir nebze e, Braunschweig'e göre daha iyi tabii. İkisi de aslında aynı sayılır. Yani ikisi de on gol, on gol yemiş, on bir gol yemiş. Ama burada ev sahibi olduğu için Arminia Bielefeld'i değerlendirmiş arkadaşlar. bir yetmiş orandan siz de böyle düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Diğer maçımız yine Almanya Bundesliga'dan. Ee, yine İrfan Tino'nun tahmini olacak. Fortuna Düsseldorf'la Regensburg maçı. Buna da yine size bir önermiş. Fortuna Düsseldorf zaten yedinci sırada. Rakibine göre daha iyi durumda ve kendi evinde oynadığı için daha avantajlı. Zaten iddiada bir kırk dört oran açmış. Oran idare eder seviyede bir kırk dört. Değerlendirebilir arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz bunu da. Diğer maçımız arkadaşlar, e, bu benim tahminim olacak. E, Danimarka Süper Ligi'nden Horsens'le Aarhus'un maçı. Aarhus lige çok iyi başladı arkadaşlar. altı maçta dört galibiyet aldı. Geçen hafta da e, Midtjylland deplasmanında karşılıklı gol var önermiştik ama Midtjylland gol atamadı. İyi oynadı halde atamadı. Aarhus o maçı iki sıfır kazandı. E, Horsens kendi evinde e, biraz bir nebze iyi oynar ama e, burada Midtjylland'la da üç üç berabere kalmıştı. Ama Aarhus Midtjylland gibi değil. Midtjylland bu sene çok gol yiyor. O da Midtjylland gibi çok gol atıyor. Yani e, Aarhus deplasmanda iki veya üç gol atabilir ama gol yemeyebilir. üç iki tane yemez. E, maçı iki bir kazanabilir burada.
E, şu anda on üçüncü on üç puanla ikinci sıradalar. E, ama bunun Aarhus'un yeri orası değil aslında. Buranın yeri Kopenhag'da Midtjylland'ın olması lazım ama onlar lige kötü başladı ve Aarhus şu an ikinci sırada. Bu, bu şekilde devam eder en azından ligin ortasına kadar. İyi oyun, iyi top oynuyorlar. Aarhus'u deplasmanda yenebilirler diye düşünüyorum. E, oranı çok yüksek vermişler. iki on dört oran vermişler. Bence e, bayağı yüksek. Bunu sürpriz kuponumuza değerlendireceğiz. Oynamak isterseniz siz de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar Fransa Ulusal Ligi'nden Nancy ile Dunkerque'in maçı. E, Nancy aslında Fransa Lig bir takımıdır arkadaşlar. Birkaç sene öncesine kadar Lig birde burada e, Paris Saint-Germain ile Lyon'la Monaco ile oynuyordu. E, buraya kadar düşmüş. Fransa üçe kadar düşmüş arkadaşlar. Geçen sene düşmüştür büyük ihtimal. Ya da ondan önceki sene. E, Dunkerque zaten e, bu ligin takımı. Dunkerque lige iyi başladı sayılır. Bir galibiyet bir beraber kaldı. Nancy iyi başlayamadı. Sadece bir beraberliği var ama Nancy kendi evinde iyi oynar arkadaşlar. E, kendi aralarında oynadığı maçta da e, Dunkerque'e karşı üstünlük sağlamış. E, dört maçta üç galibiyet almış. iki e, haftanın e, kötü başladığı iki haftanın e, şeyini çıkartması lazım. Acısını çıkartması lazım. Burada Dunkerque'i kendi evinde yener diye düşünüyorum. Oranı da gayet güzel. bir doksan iki oranı var. Bence bu maçta Nancy'ye güvenebiliriz. Bunu da sürpriz kuponumuza ekleyeceğiz. Denemek isterseniz arkadaşlar birlikte oynayabiliriz bu maçı da. Diğer maçım arkadaşlar yine aynı ligden. Ee, yine Fransa Ulusal Ligi. E, Saint Brieuc'le Avranches'ın maçı. Ben burada size karşılıklı gol var önermek istiyorum. Aslında çok takip ettiğim bir lig ama değil ama işte cuma günleri olduğu için sürpriz maçlar çıkıyor. Biz de başka maçlara, başka liglere yönelmek zorunda kalıyoruz. Biraz inceledim bu maçı. Yani iki takım da biraz golcü. İki takım da gol atıyor. Kendi aralarındaki maçlarda da Saint Brieuc biraz daha iyi olan taraf ama gol yiyor genelde o da. E, Avranches lige daha iyi başlamış. E, iki maçta dört gol atmış, üç gol yemiş. Geçen hafta da kendi evinde iki bir Châteauroux'a yenilmişti. E, deplasmanda Charlotte'u yenmiş ama bu maçta ben e, deplasmanda olsa da bir gol atacağını düşünüyorum. Saint Brieuc da kendi evinde cevap verir. Karşılıklı gol var öneriyorum arkadaşlar. bir altmış sekiz oranı var. Yani en azından denemeye değer. Bu bültende bu oynanabilir arkadaşlar bugün. Diğer maçımız arkadaşlar Hollanda birinci Ligi'nden e, Eindhoven'la Alkmaar maçı. Jong Alkmaar. Bu ikinci Alkmaar oluyor arkadaşlar. E, Alkmaar sezonu çok iyi başladı. üç maçta üç galibiyetle e, dokuz puanla liderle aynı sayılır yani. Liderin puanı da dokuz. E, onlar da dokuz, dokuz gol atmış ve dört gol yemiş. Lige çok iyi başladılar.
Eindhoven'da e, onlar da yine dokuz puanda ama onlar bir nebze az gol atıp az gol yiyor. Alkmaar'a göre şimdiye kadar iki gol yemişler. Ama burada Alkmaar'ın ben yine gol atacağını düşünüyorum. Alkmaar açık oynuyor. Onlar da deplasmanda olduğu için onlar da gol yiyecektir Eindhoven'dan. Yani bir kırk dört bir oranı var. Karşılıklı gol var oranı. Bunu değerlendirmek isterseniz bunu da Hollanda kuponumuza koyacağız arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa bunu oynayabilirsiniz. Diğer maçım arkadaşlar yine Hollanda birinci Liginden. Bu ligden devam ediyoruz. Ee, aynı saatte başlıyoruz zaten. Top Oslo Venlo maçı. Bu maçı da arkadaşlar size üst önereceğim. Bunun da oranı bir kırk. Oynamaya değer. Bu ligde genelde çok gol çıkar. Kendi aralarındaki maçlarda da e, yine çok gol çıkmış. E, bu burada oynanan son beş maçın beşi de üst bitmiş arkadaşlar. Zaten Venlo geçen hafta Zwolle'dan dört yedi kendi evinde. Ondan önce de deplasmanda De Graafschap'ı iki bir yenmişti. Onlar da golcü bir takım. Top Oss da buna cevap verecektir. O da gol atacaktır ama e, bu maç bence üste gider düşünüyor, diye düşünüyorum. bir kırk oranı var arkadaşlar. Güzel. Bu lig için güzel bir oran sayılır. Normalde bir yirmi beş bir otuz açarlar. Bu oran güzel. Denemeye değer. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Diğer maçım arkadaşlar yine Hollanda birinci Liginden Zwolle Jong P S V maçı. Şimdi Zwolle, Zwolle e, bir de Heracles geçen sene bu lige düştüler. İkisi de lige fırtına gibi başladı. Zwolle on bir gol attı. Heracles on gol attı. İkisi de bu lige biraz büyük geliyor yani. E, Heracles de geçen hafta Jong P S V'ye üç, üç tane atmıştı. Yani kendi evinde Heracles'ten üç gol yedi. Şimdi Zwolle deplasmanına gidiyor. Yine e, birinci lig takımının aslında birinci lig takımının deplasmanına gidiyor. Zwolle kendi evinde zaten daha iyi oynayan taraftır. Burada Jong P S V yenecek ama oranı çok düşük. bir yirmi dört. Yani bunu size bir yirmi dörtten önermeyeceğim. Ben burada e, Zwolle'un farka gideceğini düşünüyorum. Zaten Zwolle'dan en az üç tane gol bekliyorum. Yani handikap bir sıfır oynayabilirsiniz. Oran bir seksen üç. Böyle de oynayabilirsiniz. Ama ben size bir ve iki buçuk üst önereceğim. Onun oranı da arkadaşlar bir altmış üç. Ee, böyle de oynayabilirsiniz. Tabi handikap da oynayabilirsiniz. Seçim sizin ama ben bir ve iki buçuk üst önereceğim arkadaşlar. Olur da e, P S V bir gol atarsa maç iki birde kalabilir belki. E, kendi evinde Zwolle da üç yapabilir ama olsun. Gene ona gerek yok. bir ve iki buçuk üst deneyebilirsiniz. Oran bir altmış üç. Denemek isterseniz bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da kuponumuza ekleyeceğiz zaten. Biraz sonra kuponlardan bahsedeceğim. Diğer maçımız arkadaşlar Fransa Lig birden Ajaccio Lille maçı. E, Lille geçen hafta Paris Saint-Germain'den yedi yedi biliyorsunuz. yedi tane gol yedi kendi evinde.
Ajaccio lige yeni çıkmıştı. Ondan da Rennes deplasmanından iki bir ile mağlup döndü. Kendi evinde bir maç yaptı. Onda da sıfır sıfır kaldı. Gol atamadı daha henüz ama bu maçta e, Lille bir gol atacağını düşünüyorum ben. Ben burada size karşılıklı gol var önereceğim. Oranı bir yetmiş altı arkadaşlar. Yani Lille deplasmanda olduğu için ben bir gol yiyeceğini düşünüyorum. Aslında maçın bir bir biteceğini düşünüyorum. Yani iki üç gol de önerecektim ama kararsız kaldım. E, VAR'a gittim arkadaşlar. Yani burada iki üç gol de deneyebilirsiniz ama ben VAR öneriyorum. Çünkü Ajaccio e, açık futbol oynarsa belki maç iki ikiye de taşınabilir. O yüzden karşılıklı gol var önereceğim. bir yetmiş altı oranı var. Değerlendirmek isterseniz kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Diğer maçım arkadaşlar İspanya La Liga'dan Real Betis Osasuna maçı. Yani iki takım da lige iyi başladı. İkisinde altı puanı var. ikide iki yaptılar. Real Betis beş gol attı. Osasuna dört gol attı. Real Betis evinde iyi oynayan taraf. E, çok iyi oynar evinde. Zaten Osasuna'ya son beş maçında beş galibiyet almış. Kendi evinde acımamış yani. E, Osasuna zaten bu ligde üçte üç yapacak bir takım değil. Burada bir mağlubiyet de dönebilir. E, Real Betis'in oranı bir altmış dokuz. Oynamaya değer. Bence güzel bir oran. Bunu da kuponumuza ekleyebiliriz. Birazdan kuponlardan bahsedeceğim. bir altmış dokuz orandan e, ev sahibi kazanı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Real Betis maçı kazanır. Maç sonu bir. Evet arkadaşlar, e, şimdi kuponlarımıza geçelim. Birinci kuponum arkadaşlar Eindhoven Jong Alkmaar maçı karşılıklı gol var. Top Oss Venlo maçı iki buçuk üst. Zwolle Jong P S V maç sonu bir ve iki buçuk üst. bir altmış iki oranı var arkadaşlar. Bu top, bu üç maçın toplam oranı üç yirmi yedi yapıyor. Bu Hollanda kuponu gibi oldu. <laughs> Cuma günleri Hollanda Ligi, zaten Hollanda Ligi'nden e, birinci liginden bir tane maç var. Onunla kupon yapamadığımız için bu ikin, ikinci ligden üç maç seçtim size arkadaşlar. Bu birinci kuponumuz olsun Cuma günü için. İkinci kuponumda arkadaşlar Ajaccio Lille maçı karşılıklı gol var. Real Betis maç sonu bir. Yani ben burada Ajaccio'nun gol atacağını düşünüyorum. Eğer Ajaccio gol atarsa Lille de cevap verir. Betis'e de e, iyi, gerçekten çok güveniyorum bugün. E, onun da oranı bir altmış dokuz. İki maçın oranı üç sıfır üç yapıyor arkadaşlar. Eğer Ajaccio bir gol atarsa bu kupon gelir gibi güzel bir kupon. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. üç sıfır üç oranı var. Bir de sürpriz kuponu önereceğim arkadaşlar bugün. Bu da üç maç olacak. E, Monza Udinese iki. Monza lige baya kötü başladı. Udinese geçen hafta e, Juventus'a karşı iyi oynadı ama gol atamadı. Ben bu sefer Udinese'ye güveneceğim. Ondan önceki haftada Milan'a deplasmanda iki gol atmıştı. Yani dört iki yenildi ama iki gol attı. Monza baya kötü arkadaşlar. Lige daha tam adapte olamadı. Yeni çıktılar. Burada Udinese'ye önereceğim. iki on sekiz oranı var. Horsens Aarhus iki. Onun da iki on dört oranı var. Yine Aarhus'a güveniyorum. Diğer maçından Nancy Dunkerque maçı.
Burada belki kuponu yakacak takım Nancy olabilir. Yani isterseniz ilk iki maçı da oynayabilirsiniz ama ben üç maç öneriyorum bu şekilde sürpriz olarak. sekiz doksan altı oranı var arkadaşlar üç maçın. Bunu bugün sürpriz olarak oynayabiliriz. Değerlendirmek isterseniz bu kuponda şans verebilirsiniz bu kuponda. Evet arkadaşlar, bugünkü maçlarımız ve kuponlarımız bu kadardı. Ee, oynamak isterseniz, değerlendirmek isterseniz kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Hepinize kuponlarınızda bol şans diliyorum. Hoşça kalın.